Vücudunuzda bölgesel olarak biriken yağlardan şikayetçi misiniz? Aslına bakarsanız bölgesel yağlar birçok insanın ortak derdi. Bu sorunun altında ise metabolizmanın yavaş çalışması yatıyor. Dengeli bir diyet, spor ve yağ yakmaya yardımcı içecekler ile metabolizmanızı hızlandırarak bölgesel yağlarınızdan kısa bir süre içerisinde kurtulabilirsiniz. Evinizin konforunda, zahmetsiz bir şekilde hazırlayabileceğiniz yağ yakmaya yardımcı detoks suları özellikle sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatır. Sadece birkaç malzeme ile hazırlanabilen yağ yakan içecekler vücudunuzun toksinlerden arınmasına da yardımcı olur. Hızlı ve kolay üç tarif vereceğim. bir. Salatalık mucizesi malzemeler: bir salatalık, bir demet maydanoz, bir limon, bir yemek kaşığı rendelenmiş zencefil, bir yemek kaşığı aloe vera suyu, yarım bardak su hazırlanışı. Tüm malzemeleri sıvı hale gelene kadar blenderdan geçirin. Hepsi bu kadar, içeceğiniz hazır. iki. Tarçınlı su. Tarçınlı su yağ yakımını kolaylaştırarak kilo verme sürecini destekler. Sindirim sistemini iyileştirir. Tatlı krizleri için zararsız bir çözümdür. Malzemeler: bir bardak su, bir çay kaşığı tarçın hazırlanışı. Bir bardak suyu kaynatın. Kaynattığınız suyun içine çubuk tarçını ekleyin. Su ılıdıktan sonra içeceğinizi tüketebilirsiniz. Yağ yakmaya yardımcı tarçınlı su özellikle yemeklerden önce aç karna içilmelidir. üç. Limon soda yardımı malzemeler: beş adet limon, bir litre soda, taze nane buz hazırlanışı. dört limonun suyunu sıkın, kalan bir limonu ise dilimleyin. Tüm malzemeleri uygun boyuttaki bir sürahide birleştirin. Son olarak buz ve naneyi ekleyin. Hepsi bu kadar, içeceğiniz hazır.